Nostaljik mekanlara ve zamanlara gideceğiz bugün. Müzisyen ve mimar Ahmet Sinan Hatipoğlu müziğe bakışını ve sanatını anlatacak. Toronto'dan Evren Seki'ye kültür sanat haberleri alacağız. Akbank Sanat'ın etkinliklerine de bakacağız. Zamandan, mekandan başlıyor. 1993'te Musiki adlı deneysel bir albüm yaptı. Albüm kült oldu. 1994'te Handan İpekçi'nin yönettiği Babam Askerde filminin müziklerine imza attı. Sonraları sırra kadem bastı. Mimar ve müzisyen Ahmet Sinan Hatipoğlu Portreler kuşağımızda.
Önce dinleyici olarak başladık zaten işin başında. Sonra bir şeyler yapmaya kalktığımda müzik dinlemeyi tamamıyla bırakmıştım. Yani etkilenmemek için, çünkü çok da etkileniyorum yani. Şimdi son yıllarda müzik dinlemiyorum. Zaten çok iyi müzikler de yok gibi geliyor bana. Halbuki ben bu internetle birlikte çok farklı şeyler, yani çok farklı insanların çok farklı müzikler yapacağını ummuştum. Belki hala var, ben bulamıyorum. Yani hiç bulamıyor muyum? Buluyorum. O kadar da değil yani, ama sanki böyle bir derya olacak gibi gelmişti bana. O zaman da benim müzik yapmama da ihtiyaç kalmayacaktı zaten. Çünkü ben müziği yani birilerine yapmıyorum yani. Yapmadım. Kendime yaptım müziği yani. Esasında ben zaman zaman ara veriyorum. Yani müziğe de, mimariye de, ikisine de. Hatta başka işler de yaptım ben. Yani moda işinden de uğraştım. İşte bir aralar resim yaptım falan. Yani insan bir yerlere fazla gidemiyor yani. Boşuna uğraş oluyor. Bir düğmeyi kapatmak iyi geldiğini zannediyorum. Yani bu benim kendimce uyguladığım belki bir taktik, bir şey. Yani hatta mesela uzun süre gitar çalmadığım zaman, yani diyelim ki devamlı gitar çaldığım bir dönemde 5 gün 10 gün gitar çalmayıp tekrar elime gitarı aldığım zaman başka bir şeyler yakalama şansımın daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani bu bir kendimce bulduğum bir şey yani. Bu aralar müzikle uğraşıyor muyum? Uğraşıyorum ya. Arada yapıyorum bir şeyler. Şimdi sessizlik, yani sessizlik olmadığı zaman sesin kıymeti yok. Yani anlaşılamaz. Yani ses nedir dediğin zaman, sessizlik olduğu zaman sesin bir değeri var. Şimdi bu genelde böyle ama kişisel olarak da yani bu biraz da insanın fiziki yapısından da ilgili bir şey. Ben mesela başı ağrıyan, işte sıkça başı ağrıyan, ne bileyim depresyon bol bol geçiren bir adamım yani. Şimdi sessizlik beni hep mutlu etmiştir zaten. Yani buradan hemen müzik yaparken o aldığım haz noktasında düşündüğüm zaman demek ki sessizlikten sessizliğin bana iyi gelişini belki de hissediyorum içimde o zaman.
Kendi atölyesinde mimari tasarımlar yapıyor. Ama müzik sevdası asla dinmiyor. Ahmet Sinan Hatipoğlu sohbetinin ikinci bölümü huzurlarınızda.
Mimarinin matematik ağırlıklı kısmı evet bilhassa uygulamada. Yani bir binayı ters çevirip yapamazsınız. Şimdi bu beni biraz sıktı bir anlamda. Bir yandan da müzikler de duruyor. Şimdi tam o anda müzik yapmaya başladığım zaman müzikte bu o serbestliği hissettim. Yani daha hürsün. Bu kesin yani müzik yaparken, resim yaparken. Yani bir binayı ters yapamazsın. Yani yok, belki bir gün teknoloji yapacaktır bunu ama hani öyle demeyelim. Bir odayı bir insanın sığmayacağı bir boyutta yapamazsın gibi. Ama müzikte öyle bir şey yok.
Müzikte her şeyi yapabilirsin, alt tarafı beğenmeyi verirler ya da sen de beğenmezsin. Ama mimaride inşa ettiğin zaman beğenmemek diye bir şey yok. Orası yaşanmaz ya da yıkılır ya da yapılamaz. Onun için müzik daha serbest bir alan. Ama hepsinin başında aşk var galiba. Yani bir şey, bir alev, bir kıvılcım bir şey olmadan olmaz. Mümkün değil yani bu malzemenin dışında bir şey de olabilir bu aşk, bu kıvılcım. O zaman o malzemeyi o kıvılcıma uygun seçmek durumunda kalabilirsin. Bu daha zor bir iştir. Esasında malzeme tasarımda ihmal edilen bir şey gibi gözüküyor ama pek öyle değil. Yani ne bileyim, bir mekan tasarlarken örnek olarak konuşalım. Ben mesela bir iş yaptığım insanlara da sormuşumdur. Ya ne seversin yani? Sana bana onu söyle. Ben de ona aşık olayım. Ondan sonra oradan yürüyelim gidelim. Yani fotoğraf deyince bir kere bir öncelikli bir çerçeve meselesi var. Yani esasında resimde de var bu. Resimde çerçeveyle ilgili düşünmeden direkt belki içine dalabilirsin resmin fotoğraf içinde ama yani esasında bir çerçeve sorunu vardır. Yani her türlü sanatın bir problemi, bir ya da birkaç problemi vardır. Fotoğrafın en büyük sorunu çerçevedir. Yani sen o anda bir şeyi, bir hissiyat içindesindir. Ama o çerçeve ona mani oluyordur esasında. Ben bunu hiçbir zaman aşamadım. Belki bir doğal bir yeteneksizlik de olabilir bu. Belki de üzerinde çok çalışmak lazım. Kötü sanatı gördüğüm zaman iyi sanatın kıymetini anlayabiliyorum. Yani kaybediyor insan kendini. Yani ben mesela bir fotoğraf çekiyorsun, bu fotoğraf kötü diyorsun. Şimdi kendi çektiğinle ilgili bir şeyden ziyade o esnada bir sağına soluna baktığın zaman bir iyi fotoğraf görüyorsun, bir kötü. Ha, demek ki iyi fotoğraf diye bir şey varmışı kötü olduğu zaman diyebiliyorsun.
Bugün Ahmet Sinan Hatipoğlu'ndan müzikle kurduğu ilişkiyi dinledik. Kanada'dan Antalya'ya kültür sanat turuna çıktık. Biz yarın yine buradayız. Güven Kıraç da burada bizimle olacak. Stüdyo konuğumuz olacak. Kendisiyle eni konu.